Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Null's Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Null's Brawl'da bugün Shelly'yi kasacağım. Shelly'yi yirmi beş rütbe yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi hileli Brawl Stars. Bakın. Bakın Brawl Pass'ler falan açık hepsi. Hileli Brawl Stars gördüğünüz gibi. Bakın elmaslara bakın bakın. Bakın isterseniz buradan açabilirim, bakın bunlardan açabilirim. Gördünüz mü? sıfır sıfır sıfır. Gördünüz mü arkadaşlar? Hileli Brawl Stars resmen. Kostümler var burada gördüğünüz gibi. Bütün arenalar var. Ben benim e, şeyim bu. Bu haritada oynuyorum. Savaş topu en iyisi bence. Savaş topu daha iyi. Shelly kasacağım için şu an hangi haritayı kasayım bilmiyorum. Asit göllerimi... Asit gölleri kasmak istemiyorum. Asit göllerini de ortaya geçince çok vuruyorlar. Kolezyum kasmak istiyorum ben. İsterseniz size petlerimi gösterebilirim. Ay petlerim diyorum. P S X'e iyice alışmışım. E, karakterleri gösterebilirim. Ha, kaç notlarını. yirmi beş rütbe Lola'm var. on beş rütbe Bel'im var. Bu arada arkadaşlar bu videoya on like gelirse bu oyunun size nasıl indirilişini anlatacağım. Nasıl indireceksiniz bu oyunu onu anlatacağım. Bakın böyle. Bunu bazı çok oynayamadığım için onu oynamıyorum. Leon'umu otuz beş otuz beş yapacağım. Bunu otuz, bunu otuz yapacağım. Bunu da otuz yapacağım. Bunu otuz beş yapacağım. Benim eski hesabımdaki şey otuz beş diye güncelleme geldiği için G G oldu Crow'um. E, Squeak'i çok kasmayacağım zaten. mister P'yi otuz beş yapmaya şey yapıyorum. E, Tara'yı Tara'yı zaten otuz beş yaptım. Max'i yapamam. Mortis'i zaten otuz beş yaptım. Edgar'ı otuz yapacağım. E, sonra Frank'i otuz yapacağım. Frank'i otuz ya da yirmi beş. Dyna'yı kasacağım. Dyna'ya iyi oynuyorum ama çok kasmıyorum. Şimdi ise Shelly'yi kasıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Gidelim mi? Go. Hadi bakalım. Arkadaşlar birinci maçımız sizlerle birlikte. İlk defa Null's Brawl çekiyorum. Arkadaşlar gidiyoruz şu an. Evet orada bir tane ee, sekiz bit vardı gördüm. Team team. Evet hadi hadi hadi, hadi alırız. Evet G G iki. Adamla ilk önce team oldum. Sonradan yendim. <laughs> Şunu da alayım. Evet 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 çok güzel gidiyoruz be. Ay Shelly var. Sıkıntı.
Ya kaçmasana. Arkadaşlar bu arada yenildim kesin. Hadi gel. Bu ara oradan çıkmazsa. Ya of ya arkadaşlar ya. Alıyordum da. Alırdım aslında. Bu arada bizim bizim kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulüp işte. Ya bu işte. Gelmeyi unutmayın ya. Gelin ya artık. Gelin bir şu kulübe ya. Hadi ya. Evet arkadaşlar geri geldim. Geri geldim yere. Şu evimizi bir alabilirsem. Bir dakika. Ben şöyle biraz geri çekileyim de. Şöyle ben biraz alta doğru gideyim. Şu Emz bana taktı kafayı. Alırdım ikisini de. Lan yürü git. Ya arada kaldım ya. Arkadaşlar arada kaldık ya. Bunu kostümü değiştireceğim ya. Bu olsun. Arada kaldım arkadaşlar. Arada kalmasaydım alırdım. Ya ben bu niyeyse Shelly'yi çok seviyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şunu dik yaparsam oldu. Hadi gidelim. Bu video dediğim gibi on like gelirse bunu nasıl indirileceğini göstereceğim. Hayır. Hayır alamazsın beni. Hayır ya hayır. Hayır. Hayır git. Hayır gidin. Gidin. Ya arkadaşlar. Ya hepsi bana geldi ama. Arkadaşlar. Ya Shelly'yi ben sonra kasarım. Shelly'yi siz dert etmeyin. Ne oynayalım? mister P, Mortis, hepsi olabilir.
Evet. O zaman bir Mortis var. Hadi bakalım sizin hatırınız için. Bir yüz kupa bakın. Kaybedersem kötü olabilir. <laughs> Ben Mortis'i oynarım. Evet. Evet şuradan. Gidelim gidelim gidelim. Aha. Hayır ya, alabilirdik. Eksi yemedik zaten. Bakın dedim ben. Savaş topu oynayalım mı? Bakın. Sizin için feda ederim kendime. Sizin için feda ederim bakın. Oynayalım mı? Hadi oynayalım. Biraz iki Mortis varmış orada. Bir Mortis, bir Mortis vardı diyecektim, yokmuş. Frank var. Bunlar biraz manyağa benziyor bu arada. Saldır koçum. Evet şunu alabilirsem ya. Hadi hadi. Ya şu Frank bizi darladı ya. Bu arada ben şeyden oynuyorum. Kaçmam lazım. Of, alacak. Kıracak bu arada. Hop. Ya. Frank burada iyi gider de. Evet attım topu. Kaçtım. Bibi nereye gidiyorsun? Ha Bibi nereye gidiyor şimdi ya? Ya şu Frank bizi çok darladı ya.
Evet, yenildik. Olsun be. Olsun. Sizin için değerdi. Evet, go. Kaçmam lazım. Hop. Öldüm. Gazıyla öldüm. Ya Emz bir gitti ya. Ya nasıl alamadın ya? Alabilirdi aslında arkadaşlar. Oğlum sen alırım bak ha. Gıcık ediyor bu beni. Oğlum gel ya. Sinirlendirdin beni ha şu an. Kanka ne yapan? Hadi erkek olan gelsin lan. G G. Adamı böyle yaparım. <laughs> Easy kill.
Ne oldu gençler? Yenildiniz mi? <laughs> Şu aradan bana kesin küfür ediyor. Yenildik lan, bunları nasıl iş budur arkadaş diyorlar. Bir bana istek atmış. Ne yapayım? Bu ne lan? Bu kim? Ne yapayım ne lan? Ne yapayım? Boş yapma. <laughs> Ne yapayım lan? Biri bana istek atmış gitmiş. Kim acaba? Çakala bak ya. Kim lan bu? Kim acaba? Neyin nesi acaba? <laughs> Çakal. Ha, oyun başlamayacak mı diyecektim. Aa, şu Navi M M A benim karşıma çıkmıştı ya. Gel lan yiyorsa gel gel Edgar. Edgar baba, Edgar baba. <laughs> Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Ama yürüyün gidin lan. Gelme lan. Git. Yiyorsa gel hadi, yiyorsa gel. Aa, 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 aa. Lan Edgar gel. Oy. <laughs> Ne olduğunu gördünüz mü? Allah'ım ya. Bu ne yapayım, kimmiş bir bakayım bakayım. Bakayım bakayım kimmiş lo? Oo, Frank. on dokuz be. Fenasın.
Evet. Ben geri kasmak he. <laughs> Frank gibi otuz yapar mıyız arkadaşlar?
Time to update my blog.
Bu videoda yapamayız da. Kullanmayacağım şu anlık. Oyun sana gel lan Ems. Ems sen bittin Ems. Ağzını burnunu kıracağım sana. Gelen var mı? Al sana. Gel gel. Canın çekiyor mu lan? <laughs> Ems burada bu arada.
Time to update my blog.
Ortayı kapmış. Oh, hey, no, no. <laughs> Öldük ya. Gireyim mi arkadaşlar bunlara? No, alın beni.
Roll out the red carpet.
No. Arkadaşlar ben bunu, burada videoyu kapatıyorum. Seviliyorsunuz gençler. Görüşürüz.